Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Pazar günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. Bir haftalık aranın ardından tekrardan bir YouTube yayınıyla karşınızdayım. Umarım yapacağımız YouTube yayınında hem YouTube'daki takipçilerimize hem sitemizdeki üyelerimize hem de tüm platformlardan bizleri takip edenlere destek olabilir ve başarılı bir İstanbul programı geçiririz diye ümit ediyorum. Normalde verdiğim söz doğrultusunda Perşembe YouTube yayını da yapmamız gerekiyordur ama o gün hava durumunun çok belirsiz olmasıyla birlikte çok fazla böyle kafa karıştırabilecek şeyler vardı. O yüzden Perşembe günü herhangi bir yayın yapmadık ama önümüzdeki haftadan itibaren artık biraz daha hava durumunun düzelmesiyle Perşembe YouTube yayınlarımız tam gaz devam edecektir. Bu anlamda da gelen mesajlara geri dönüş yapmış olayım. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızı her hafta her programda olduğu gibi bekliyorum. Çok güzel beğeni sayılarıyla beraber çok güzel de yorumlar var. Üşenmeden elini taşın altına koyup desteklerini her zaman beğenileriyle, güzel yorumlarıyla bizlere ileten herkese de ekstra bir şekilde teşekkürlerimi iletiyorum. Bunlar haricinde Twitter, Instagram ve Facebook üzerinden de yaptığımız paylaşımları görmek adına buralardan da bizi takip ederek buradaki paylaşımlarımızdan da haberdar olabilirsiniz diyor. Yorumlara başlıyorum. Birinci Altıgan'daki tuttuğum birkaç isim var. Onlardan bahsetmek isterim. Şanslı da olduklarını düşünüyorum. Birinci koşu çok zor bir koşu. Bence kapatılmaya kadar gidilebilir ama iki at olmazsa olmazın bunlardan biri. Sürpriz potansiyeli olan 6 numaralı Fırtınalar Diyarı eğer apranti idare edebilirse bir yerlerde süratlenecek yarışta sonlara sert ataklarla gelip 6 numaralı Fırtınalar Diyarı sürpriz yapabilir. 6'ya dikkat edin ama bence burası kapatılmalı. İkinci koşuda 2 numaralı Baba Cavit çok şanslı. Belki çok aman aman yarışlar yapmıyor ama buradaki rakiplerine nazaran biraz daha derli toplu, biraz daha güçlü bir yapısı var. Bugün de oldukça geçebileceği tarzda grupta bir yerden sonra yapacağım liderliği alıp ondan sonra direnen, kazanan 2 numaralı Baba Cavit görebiliriz. Baba Cavit olmazsa olmazım, tek atılabilir adaylardan biri ama yok bana bir cazip at ver diyorsanız 5 numaralı King Rasim bomboş kilosuyla beraber yarışlarda gördü. Bugün hazır durumda gelecek koşuda olur da 2 numara beklentinin altında kalırsa 5 numara sürpriz yapabilir. 2 çok önde, 5 rakip, tuttuğunuz atları ilave edebilirsiniz.
Üçüncü koşuya da baktığımızda 2 numaralı Atırsayan dikkat çekiyor. Çünkü 1 numara henüz maiden bir isim. 3 ile 4'ün arası var. 6, 7, 8, 9 performans olarak çok fazla bir şey göremedik. 5 numaralı Gökyüzü'nden korkuyorum ama 2 numaralı Atırsayan hem kilo avantajı hem önde boş kalma ihtimaliyle birlikte startla liderliği alıp sonuna kadar koruduğunu ve beyaz bayrak yaptığını görebiliriz. 2 numaralı Atırsayan çok net favorim, ön planda değerlendirilmeli. 5 numaralı Gökyüzünde'yi de rakip olarak tutuyorum. 2 ve 5 benim burada tuttuğum ikili. Birinci altıgenle ilgili bir şablon vermedim. Pardon, mikrofon düşüyordu. Tuttuğum atları paylaştım. Yani bunlar net kazanacak diye bir durum yok. Ama belki kazanırlar ve sizin oyunlarına destek olmuş olurum diyerekten paylaştım. İnandığım atlar, o yüzden de paylaşmak istedim. Şimdi bizi daha çok ilgilendiren kısım ikinci altılı ganyana geldik. İkinci altılı ganyanın dikkat çeken birkaç isim var. Bunlardan biri dişi atlardan 9 numaralı Dejavu. Dejavu çalışmalara baktığımızda inişli çıkışlı çalışmalar olduğunu görüyoruz. İç pistte hazırlıkları çok yeterli değilken normal sentetik pistte yaptığı çalışmaların dikkat çekici olduğunu görebiliriz. Buradan da şu sonuca varsak yanlış olmaz. Sentetik pist potansiyeli olan, sentetik pistte yaptığı hazırlıklarla beraber sentetik yarışında da başarılı olabileceğini gösteren bir dejavu var. Üstelik makine provası olsun, yaptığı kısa uzun çalışmalar olsun çok çok yeterli. O yüzden 9 numara Dejavu burada ciddi anlamda sırıtıyor ve yarış hayatına kazanarak başlama ihtimalini çok yüksek görüyorum. Benim buradaki favorim 9 numaralı Dejavu. Rakipler kimler? 2 numaralı Deep Bomb. Yaptığı hazırlıklar iyi olan atlardan biri. Mutlaka kuponlarımıza işaretlemeliyiz. Daha sonra 1 numaralı Kenjo, yine hazırlıkları fena olmayan atlardan biri olduğunu söylemek isterim. 3 numaralı Aston Pilot. Mesela bu atın hazırlıkları çok gösterişli değil ama makine provası 21.5'lar civarında, ayağını seri bir at olduğunu buradan sonucuna varabiliriz. O yüzden de mesafenin de kısalığıyla beraber hazırlıkların ne kadar özellikle son yaptığı uzun çalışması yeterli olmasa da makine çalışmasının iyi olmasıyla birlikte 3 numaralı Aston Pilot'ta bir şansı hak ediyor. Daha sonra 8 numaralı Tulumar, Ankara'dan gelen bir at. Ankara atlarının İstanbul atlarının üstünlüğü zaten bariz belliyken bu at dışarı bırakmak olmaz. 7 numaralı Pro Sangue, 6 numaralı Keçikan, 5 numaralı Good Time Charlie ve 4 numaralı 50-50 yazıp ben ilk aya kalabalık geçiyorum. Burası bence zor bir koşu ama 9 önde, 2, 1, 3, 8, 7, 6, 5, 4 sıralamam. 5 numarayı da eğer çok kalabalık geçecekseniz benim için yazın. İçimden bir ses her zaman olduğu gibi bu attan iyi bir yarış bekliyor.
Beşinci koşuya geldiğimizde burada aslında dikkat çeken bir isim var. O da 1 numaralı Schweppes. Yani buradaki atların birçoğu ile ilgili olumsuz veya beklenti altında yorumlarda bulunabilirim. 2 numaranın çimi eksik. 3 numara yarış kazanmakta zorlanıyor. 4'ün arası var. 5 numara daha geçen gün koştu. 6'nın çimi eksik. 7'nin de performansı yeterli değil. Schweppes tam tersi uzun mesafeyi seven, uzun mesafede başarılı olan, son zamanlarda kötü koşmayan bir at. Hemen ağzıma bir şeker atmam lazım. Öksürük tutacak gibi görünüyor. Hemen geliyorum. <coughs> Biraz hızlanalım. Schweppes bence bu mesafeyi seven, grubun da uygunla beraber kazanma ihtimali çok yüksek olan bir at. Üstelik rakiplerin birçoğunun dezavantajı var. O yüzden ben net 1 numara tarafındayım. Hatta burada bir risk alınacaksa 1 numaralı Schweppes'te bu risk alınabilir. Rakip yazacaksak 3 numaralı Süpürücü son 5. hafif bir kıpırdandı. Bugün daha etkili bir yarış yapabilir. 7 numaralı Chief Ruler, içimden bir ses bu atın çok iyi koşacağını söylüyor. Çünkü geçen sene uzun mesafede başarılı yarışları vardı. Bugün hem yarış yavaş gidecek hem kilosu çok uygun. Kalabalık geçeceksek şans verebiliriz. Ve son olarak da 4 numaralı Lady Avşa diyeceğim. Bir alternatif tek adayım. Kazanmaya çok yakın. 3, 7, 4 rakipler. Şimdi biraz hem yavaşlanıp hem biraz soluklanarak ilerlemek istiyorum. Çünkü öksürükle sizi rahatsız etmek de istemiyorum. 6. koşuya geldiğimizde ben burada çok cazip bir atla başlayacağım. Çok da iyi koşacağını düşünüyorum. 9 numaralı Ruling Lady. Yani bu at ilk defa son yarışta çim pistte çıktı, kötü koştu. Ama o gün kötü koşmasının bence en büyük sebebi pistin 4.4 ağır olması. Çünkü Nativan yavruları genel olarak yüzdelik baktığımızda ağır pistte çok iyi performanslar sergilemiyorlar. Bu atın ben o gün kötü koşması nedeninin 4.4 pist koşulu olduğunu düşünüyorum. Bugün uzayan mesafede çok aman aman bir grup değil, yazlıklarla geliyor. O yüzden bugün bir şans daha verelim. Çok etkili bir performansla bugün kazanırsa en azından biz Gifko Analiz ailesi olarak şaşırmayız. O yüzden 9 numaralı Rolling Lady olmazsa olmaz bir şekilde favorim. Önemli rakibi 10 numaralı Shiroke son yarışta ciddi yol problemleri yaşadı. Ona rağmen güzel bir 5. elde etti. Bugün etkili bir yarışını bekliyorum. Daha sonra 4 numaralı Şili Charlie ki mesela son yarışını kazanırken meydandan çıktı ama o kadar güzel bir yarış yaptı ki devamını getireceğinin sinyallerini verdi. Bugün de bunu kanıtlayabilir. Daha sonra 1 numaralı Noir Princess.
6 numaralı Dash of White, 2 numaralı My Little Girl, 3 numaralı Cansu Can ve 5 numaralı Cookie Duff diyorum. 9 dikkat, 10 ve 4 önemli rakipler. Biri de dahil edelim o gruba. 6, 2, 3 ve 5 bütçenize göre elemeler yapabilirsiniz. 7. koşuya geldiğimizde 3 numaralı Katı Zamanını günün bankosu olarak öneriyorum. Katı Zamanı son yarışında net bir kısa vade, net bir grup atı olduğunu bence kanıtladı ve gösterdi. Buradaki atların birçoğunu izlediğimde bu yorumu yapamıyorum. 7 ile ilgili de yapamıyorum. 6'dan beklentim çok yüksekti ama son yarışını çok zor kazandı. Çimci bir at bariz belli ama daha net bir yarış kazanmasını beklerdim. 5 ile ilgili yapamıyorum, 4 ile yapamıyorum, 2 ile yapamıyorum, 1 ile de yapamıyorum. Geriye Katı Zamanı kaldı. Anne tarafından zaten kardeşi olan, yani baktığımızda dikkat çeken isim Katoğlu. Katoğlu çim pistte de kötü koşmayan bir isim. Çim'de de kendisini kanıtlamış bir at. O yüzden ben Katı Zamanı'nda çim pistte herhangi bir eksiklik yaşayacağını sanmıyorum. Kazanarak yarış hayatlarına devam edecektir. 3 numaralı Katı Zamanı Bankom, ikili için 6 numaralı Bendeniz'i önerebilirim. 8. koşuya geldiğimizde burada 10 numaralı Belinda ile başlayacağım. Yani bu at startla beraber hızlıca önlere gelecektir ve sonuna kadar koruyarak kazanacaktır diye düşünüyorum. Çünkü idmandaki görüntüsüne baktığımda sanki dereceli işlerden ziyade biraz daha böyle tatlı tatlı hazırlanarak bu koşuya gelen bir Belinda izlenimi bana bıraktı. Bugün ben startla beraber serilik yapıp önlere gelip bir beyaz bayrak yarışını bekliyorum. 10 numaralı Belinda çok net bir şekilde burada favorim. Rakipleri ise 7 numaralı Star My Best, 5 numaralı Playmaker ve 3 numaralı Laureate olacak. 10, 7, 5 ve 3 benim buradaki dörtlüm. <clears throat> Günün son ayağına geldiğimizde burada da 3 at önererek geçmeye çalışacağız. Geçeceğimize inanıyorum. Bunlardan biri 15 numaralı Ride the Lightning. Gün geçtikçe performansını arttırıyor ve Gazi yolunda bence güzel adımlarla ilerliyor. Bugün kendini kanıtlayacağı yarış olacağını düşünüyorum. Çünkü baktığımızda son yarışında performansını biraz daha arttırdı. Bugün çok muazzam bir tempo beklemediğim yarışta hemen önde grubun arkasında konumlanıp bir yerden sonra liderliği alıp geçen seneki Gazi yarışına benzer bir performansla viraja doğru yarışı çalacağını ve sonunda yakalanmadan koşuyu kazanacağını düşünüyorum. Son ayağa oyun taşınacaksa 15 numarayla bu anlamda bir değerlendirmede bulunabilirsiniz. Rakipler ise 8 numaralı Komik Komedyen merak ettiğim atlardan biri olacak ve bu ikilinin yanına da bir tane sürpriz yazmak istiyorum. O da 3 numaralı Asmar Dubai. Asmar Dubai'nin gelin son yarışına bakalım. Bu arada ben de biraz soluklanayım. Buraları geçelim.
Kırmızı formalı atın hemen arkasında beyaz formalı atı tanısınız. Burada tutuyor atı birincisi. Yol arıyor. Dışarı çıktı. Yolu açıldı. Ama tam burada yürüyeceğim dediği yerde bu at biraz daha dışa geldi. Neyse, buralar dışa çıktı. Ekranda şu an yok. Halen yok ekranda. Ve şu an ekrana girdi. Halen yanındaki atla uğraşıyor. Ve ondan kurtulduktan sonra çok ciddi aksiyonlarla gelip çok da güzel bir şekilde fark kapatan Asmar Dubai görüyoruz. Bence kötü bir yarış yapmadı. Olur da yarış erken süratlenir, erken tempolanırsa bu atın ben son ayakta sürprize imza atabileceğine inanıyorum. O yüzden de bir şans vermek istiyorum. 15 önde, 8 ve 3 rakip diyerek İstanbul <coughs> boğuluyordum. Yorumlarını tamamlıyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Arada biraz rahatsızlık verdim. Öksürerek falan, kusura bakmayın. Başka söyleyecek bir şeyim kalmadı. Herkese bol şanslar. Bir sonraki videoya kadar sağlıkla kalın. Hoşça kalın.